Evet, selamlar, saygılar herkese. Bir emeklilik yayınıyla, gerçi emeklilik yayınının dışında da konuşacağımız meseleler var. Girişi de onunla yapacağız. Tabii emeklilikle ilgili haberler de var ama bugün Instagram meselesiyle güne uyandık. Instagram konusundaki yaşananları sizlere anlatmaya çalışacağım. Aslında sadece Instagram konusu değil burada. Burada özellikle emeklilerin sosyal medyayı çok etkin kullanması, örgütlenmesi sosyal medyadan haklarını araması ki bence zam alınmasında da önemli bir kriter. Onu da görmek gerekiyor. Bununla ilgili ileride oluşabilecek bazı detayları sizlere anlatacağım. Çünkü sizlere birkaç ay önceki yayınlarda bir detaydan bahsediyordum. Son zamanlarda çok konuşamadık ama o da neydi? Toplumsal muhalefet. Yani bir partiye bağlı kalmadan genel olarak haklarını sosyal medya üzerinden talep etme. Bu toplumsal muhalefet meselesinin önemini biraz anlatacağım. Tabii ki burada emekliler başı çekiyor. Onun dışında da konuşacağımız konular arasında bu en düşük emekli maaşındaki farklarla ilgili tarih belli oldu. Ve bir konu var. Ahmet Kıvanç, biliyorsunuz 2024 yılında mı 2025 yılında mı emekli olma meselesi var ya. Oradaki bir emekli maaşları ile ilgili bir anda birçok kişinin emekli olması noktasındaki detaylara değinmiş. O konuyu anlatmış. Ali Tezel'in açıklamaları var. Değerli izleyenler, hepsini konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Yayına gelen izleyicilerimize hoş geldiniz dileklerimi iletirken bir hatırlatma da yapmış olayım. O da şu, en çok hangi platformu kullanıyorsunuz diye sordum. Anket kısmına lütfen cevaplayınız. 4 platform var: Twitter, Instagram, YouTube, Facebook. Eğer bir platformu yoğun bir şekilde kullanmıyorsanız, ki çok mümkün değil. Hani YouTube'a geliyorsanız bu 4 seçenekten birisini cevaplandıracaksınızdır diye düşünüyorum. Şu an tabii YouTube önde gidiyor ama ikinci sırada da Instagram var. İyi yayınlar dileklerinizi yazıyorsunuz. Teşekkürler, hoş geldiniz. Bu akşam da şunu da söyleyeyim sizlere. Haberin var mı canlı yayını olacak. Gelen izleyicilerimize de yayını beğenmelerini rica ediyorum. Şimdi Türkiye'de Instagram'a bir erişim engeli getirildi. Ne oluyor diye bakıldı. Hatta bazıları Amerika'dan mı bu erişim engeli getirildi falan diye. Bizde öyle bir paranoya vardır yani dış güçlerden yapılıyor bakın konusu. Öyle bir şey yok. BTK erişim engelini getirdiği belli oldu. Peki neden getirmiş bu erişim engelini? Katalog suçlardan getirmiş. İşte katalog suçlara göre BTK'nın, İletişim Başkanlığı'na bağlı BTK'nın böyle bir şey getirme hakkı var. Mahkemeye falan başvurmadan kafasına göre alıyor, kapatıyor interneti. Geçtiğimiz yıllarda tartıştığımız dezenformasyon yasası falan vardı. Orada da bu çok konuşulmadı. Ama böyle bir gerçek var yani istenilince hop deyince hiç mahkemeye falan başvurmadan, hukuka falan başvurmadan internet kapatılabiliyor. İnternette derken hani istenilen platformlar kapatabiliyor. Buradan nasibini Instagram aldı.
Katalog suçlar meselesinde bazı detaylar var. Onları birazdan sizlerle paylaşacağım ama günün önemli kısımlarından, yani neden acaba kapattı meselelerden birisi şu. İddiaya göre değerli izleyenler, Hamas lideri Haniye'nin fotoğrafının paylaşılması, sonra o fotoğrafının paylaşılması sonucu Instagram'ın bu fotoğrafları kaldırması. Bu böyle kısık bir sesle şikayet haline getirilmişti Twitter'da. Hatta Instagram'a yönelik böyle söylemler de falan vardı. Sonra peşi sıra Instagram kapatıldı. Şu anda da bir erişim sıkıntısı halen devam ediyor. Onu söyleyeyim. Ve bunun dışında da esas garip konulardan bir tanesi şu oldu. Evet, görüyorsunuz işte bunu yayın kaldırılıyor. İçeriğinizi kaldırdık diye mesaj geliyor. Fakat Instagram kapatıldıktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Instagram hesabından Hayırlı Cumalar storiesi atıldı. Yani Hayırlı Cumalar storiesi atıldı. Belli ki hani VPN'le bağlanılmış, VPN'le girilmiş. O şekilde bir paylaşım yapılmış. Tabii Cumhurbaşkanı'nın eline telefon alıp kendisi girmiyor. Yani orada sosyal medya hesaplarını yöneten kişiler var. Onlar girip atıyorlar. Yüksek ihtimalle işte VPN'den bağlanıp girdiler. Ama tabii buradaki Instagram erişiminin emeklilerle alakası ya da sosyal medyadan zam için hakkını arayanlarla alakası nedir? O da şudur. Bakın, katalog suçlar diye bir şey var. Yani BTK diyor ki eğer bu katalog suçlara bir platform uymazsa ben diyor kapatırım. Mesela nedir bunlar? Kasten öldürme, intihara yönlendirme, göçmen kaçakçılığı, insanlara karşı suçlar ve örgütlü işlenmesi, çocukların cinsel istismarı, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımının kolaylaştırılması, düşmanla işbirliği yapmak, devlet güvenliği veya anayasal düzene karşı suçları işlemek amacıyla örgüt kurma falan, sağlık için tehlikeli madde temini. Baktığınızda böyle ciddi suçları oluşturuyor. Halk tarafından da olumlu olarak karşılanabilecek şeyler var ama burada yorumlama farkı var. Neyden bahsediyorum? Yani bir konuyu alıp BTK kendine göre yorumlayıp bunu beğenmeyip ya da kendine göre yorumlayıp diyebilir ki ben bu platformu kapatıyorum. Şu kadar süreyle kapatıyorum diyebilir. Bu yorum farkı önümüzdeki yıllarda, önümüzdeki dönemlerde diğer platformlara da sıçrayabilir. Mesela şimdi Haniye'nin içeriklerinin kaldırılmasıyla ilgili detay burada katalog suçlarda nerede var? Ben en azından baktığım maddelerde göremedim. O da açıklanmamış, belirlenmemiş. Yani burada ciddi bir yorum farkı oluşabilir. Dediğim gibi aynı noktaya geliyoruz. Bu yorum farkı, yani ben bunu beğenmedim, bu buna göre bir kuralı ihlal ediyor diyerek bir platformu kısıtlayabilir. Şimdi tabii bunun dışında da bunun bir ekonomiye yansıması oldu. Instagram üzerinden ciddi bir ticaretle dönüyor. Türkiye'de ticaretle dönüyor. Erişime kapatılmasının e-ticarete günlük faturası 1,9 milyar liraymış. Günlük erişime kapatı sadece bir günlük bunun zararı bu gibi bir rakam. Günün sonunda tabii şey tartışması var. Twitter'a girdim, bakıyorum her zamanki gibi insanlar O da kapatılsın, bu da kapatılsın, şu da açılsın, şu da gidilsin falan diye toplumumuzda tabii her şey hazır. İzleyicilerimiz arasında da gördüm. Yani değerli izleyenler, böyle kapatarak, engelleyerek, işte orası benim hoşuma gitmiyor, orası şöyle bir yer, orası böyle bir yer falan diyerek biz bir şeyleri aşamayız. Medeni bir ülke haline gelemeyiz. Yani ne yapabiliriz? İnsanları eğitebiliriz. İnsanları eğitimli hale getirebiliriz, bilinçli hale getirebiliriz. Ama engelleyelim, bastıralım, kapatalım. Zaten bizim toplumumuzun bir anlamda bu hale gelmesi de bu noktalardan da kaynaklanıyor. Bastırıyorsun, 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 bastırıyorsun. Sonra bir anda bir açıyorsun, olağandan fazla tepki vermeye başlıyorlar. Olağandan fazla farklı bir şekilde sosyal medya kullanmaya başlıyorlar. O yüzden Instagram meselesi bugün Instagram'a, yarın Twitter'a, yarın YouTube'a, yarın başka bir yere sıçrayabilir. Onu da söyleyeyim sizlere değerli izleyenler. Tabii şey diyenler de var. İşte bu bir günlük yas ilan edildi. Millet işte Instagram'dan fotoğraf paylaşmasın, story paylaşmasın, tatil fotoğrafı, böyle iddialar da var. Onun dışında siz de yazmışsınız, görüyorum. Demişsiniz ki işte doğalgaz zamları geldi, o zamlar geldi, bu zamlar geldi, onları unutturmak için yapıyorlar falan diye. Tabii bunlar ihtimal dahilinde ama ben meseleye açıkçası şöyle bakıyorum. Önümüzdeki süreç için bir hazırlık bu. Yani önümüzdeki süreç için bir hazırlık. Çünkü bu ülkede muhalefetin tıkandığı noktada çok ciddi bir toplumsal muhalefet geliyor. O toplumsal muhalefet de ekonomiden kaynaklı. İnsanlar geçinemiyorlar, sokağa da çıkamıyorlar ama sosyal medyadan yetkilileri de rahat bırakmıyorlar. İktidarın sosyal medya üzerinden gündem belirlemesine de izin vermiyorlar. Özellikle son zamanlarda görüyorum. Bunu bir deneme süreci olarak görüyorum ben kendi açımdan. Yani bugün bu mesele üzerinden Instagram'a, yarın başka mesele üzerinden başka platformlara diyor. Diğer meseleye geçeceğim, konuşacağız ama şimdi size bir hatırlatma yapayım. Ya bu bildirim problemimiz maalesef YouTube'da mevcut. Bunun nedenini bilemiyorum. Geçtiğimiz günlerde de bir yayın yapmıştık. Hatırlıyorsanız 3 defa 4 defa yayınımız gitti. Bu özellikle Haniye'nin öldürülmesinden sonra, bu işte İsrail-Filistin savaşı meselesinin alevlenmesinden sonra YouTube'da da böyle bir şey var. Sosyal medyada da bir şey var. Çözebilmiş değiliz. O yüzden hani diğer izleyicilerimize ulaşabilmek adına belli ki bu bildirimler ya geç gidiyor, ya vaktinde gitmiyor, ya hiç gitmiyor. Sizlerden ricamız yayını beğenmeyi unutmayın değerli izleyenler ki diğer izleyenlerimize ulaşabilelim. Böyle bir problem yaşıyoruz. Onu da söylemiş olayım. Şimdi şöyle bir konu var. Bu en düşük emekli maaşı ile ilgili bir paylaşım yaptı SGK. Dedi ki en düşük emekli aylığının tutarlarının 2024 yılı Temmuz ödeme dönemi itibariyle 12.500 liraya yükseltilmesi kapsamındaki fark ödemeleri, yani o 2500 liralık fark ödemesi 7 Ağustos 2024 tarihinde yapılacaktır.
7 Ağustos tarihini işaret ettiler. 5 gün sonra bu ödemeleri yapacaklarını söylediler. Elektrik mühendisi demiş ki bana da hiç bildirim gelmiyor. Düşün, elektrik mühendisi moderatör yani, ona da bildirim gitmiyor. Bizden kaynaklı değil maalesef. Keşke diyoruz ki bütün izleyicilerimize bildirim gidebilse. Bir de günün ilk yayını yani kesin bildirim gitmesi lazım. Maalesef böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bir de elektrik mühendisi, hatırlıyor musunuz? Geçenlerde şöyle bir şey söylemiştim. Bu zam farklarının iki türlü tarihi olabilir. Bir tanesi ya işte 17'sinden önce yatırılabilir. Bir tanesi de ya 17'sinde tarihinde yatırılabilir falan diye burada açıklamıştık, konuşmuştuk. Çünkü bunu Elitaş açıkladı. Yani AK Parti'nin Grup Başkan Vekili açıkladı. Orada izleyicilerimizden bazıları şey demişti. Ya böyle şey olmayacak, hani tek tarih var, 17'sinden sonra açıklanacak diye. Bakın böyle olmuyor değerli izleyenler. Bir şey anlatıyoruz, söylüyoruz, kaynağını da belirtiyoruz. Şimdi de açıklama yapıyorlar 7 Ağustos'ta ödeyeceğiz diye. Tabii burada niye bunu yapıyorlar? Bakın gördünüz mü, biraz öne çektik. Meselesini yapıyorlar, anlatmaya çalışıyor. Arada 10 gün var. İster istemez de bu maaş farkını bekleyen izleyenlerimiz, vatandaşlarımız da var yani, onu da söyleyeyim. Şimdi bir başka mesele şu olacak. Bir başka mesele ne olacak? Sizlerle paylaşayım. O da şu. Yüz binlerce kişi emeklilik dilekçesi verecek. Ahmet Kıvanç'ın bir haberi var. Bu haberin detaylarını sizlerle paylaşmak isterim. O haberin detayına göre Ahmet Kıvanç diyor ki şu anda diyor bu EYT'lilerden bahsetmiyorum. Bakın EYT'liler de var bunun içerisinde ama dikkat kesiniz. Şu anda sektörde başka işte kamuda vesaire çalışan emekliler var. Bunu biliyoruz. Şimdi bu emeklilerin arasında emekli olmayı düşünen ama olmayıp devam eden, iş hayatını sürdüren bazı insanlar da var. Ahmet Kıvanç diyor ki şimdi 2024 yılında emekli olursa, daha doğrusu şöyle söylüyorum, 2024 yılında emekli olmaz, 2025 yılını beklerse maaşında %30 %35 fark oluşacak. Bunu diyor çoğu kişi göze almayacak. Yani maaşın etkilenmemesi için 2025 yılını beklememek adına 2024 yılında çok ciddi bir yüklenme olacak diyor. Emeklilerin, emekli olmayı düşünenlerin ama hani emekli olmamış kişiler tarafından çok ciddi bir yüklenme olacak diyor. Onların da emekli maaşlarına bir etkisi olacak. Negatif anlamda diyor. Negatif anlamda bir etkisi olacağını ifade etmiş, yorumlamış. Katılır mıyız? Katılırız. Neden? Çünkü bakın %30, %35 küçük bir fark değil. Çok ciddi bir oran. Ahmet Kıvanç'ın aktardığı bilgide de bu yer alıyor. %35 niye beklesin mesela? Niye 2025 yılını beklesin? Bu yıldan hemen o rakamı almak ister. Bir sonraki emeklilik döneminin tamamında %30, %35 daha az bir rakam almak istemez.
Ve burada da tabii enflasyon meselesindeki aradaki farkların dolaylı olarak bir şekilde mevcut emeklilere nasıl zarar verdiğini de hani hem zaten rakamlar düşük açıklanarak zarar veriyor, bir de mesela bu yolla da zarar verilecek. Şimdi Ali Tezel'in bazı açıklamaları oldu. Ali Tezel'in açıklamaları önemli. Bizim de anlatmaya çalıştığımız noktalardan bir tanesi. Emeklilerle alakalı. Diyor ki hani siz hep yazıyorsunuz ya, mecliste 600 vekil var. Bunlar ne işe yarar? Niye bizim haklarımızı savunamıyorlar? Niye bir şeyler yapamıyorlar falan diye. Ali Tezel'in tezi şu. Şey üstüne, tam üstüne denk geldi. Meclisteki vekillerin kaçı emekliyi, işçiyi savunur diyor. Bakın diyor, 600 vekilin %90'ı sermayedar. Yani bir şekilde işte ya şirketi var, ya şirketlerle bağlantılı, ya patronlarla bağlantılı. Sermayenin adamları diyor. O yüzden sermayeden oluşan meclisten emekliye, emekçiye para çıkmaz. Bunu anlatıyor. Bunu söylüyor. Şimdi siz meclis TV açtığımız zaman, meclisi izlediğimiz zaman hadi emeklilerle ilgili konuşan bazı vekiller var. Ama asgari ücretle ilgili doğru düzgün bir baskı gördünüz mü meclisten? Bu geçtiğimiz süreçte. Doğru düzgün bir adım gördünüz mü? Göremezsiniz. Göremezsiniz. Çünkü Ali Tezel'in söylediği gibi bakın vekillerin tek tek CV'sini çıkartın. İş bağlantılarını araştırın. Hepsinin tek tek neler yaptığına bakın. Dediği gibi %90 oranında, hani belki biraz daha aşağı olur ama bence minimum 60-70 çoğu iş hayatıyla, özel sektörle, bu patronlarla bağlantılı kişiler. Yani parası var, vekil olmuş. Gitmiş iş adamı, gitmiş vekil olmuş. Çünkü neden? Siyaset mekanizması Türkiye'de şöyle bir sistem üzerinden dönüyor. Adam çok nüfusu olmayan bir ilçede bir partiden aday olmak için bir ton partiye bağış yapıyor. Otomatik olarak bu kişi zengin bir kişi. O bağışı yaptıktan sonra orada belediye başkanı oluyor. Oradan sonra başka bir konuma geliyor. Yine paralar vererek, paralar vererek başka bir konum, başka bir konum derken partinin en üst makamına kadar, üst makamlarına kadar erişiyor. Sonra ne oluyor? Vekil oluyor bu kişi. İş hayatından gelmiş. İş dünyasından gelmiş. Doğal olarak bu vekillerin ve siyasetin bu kadar parayla iç içe olduğu, patronlarla, iş hayatıyla iç içe olduğu bir dönemde Ali Tezel de diyor ki siz diyor ne emekliye bir zam bekleyin ne işte emekçiye bir zam bekleyin. Meselenin aslında özü de budur. Vekillerin gördünüz yani geçenlerde AK Partili bir vekil vardı. Bu vergi ödemeyen şirketlerle alakalı kendisinin eşinin 3 yıldır, abisinin de 5 yıldır mı ne, tam tersi de olabilir. Vergi ödemediği şirketiyle ilgili açıklama yapıyor.
Diyor ki net bir açıklama yapmadan şunu söylüyor. Ya diyor işte eğer gideriniz çoksa geliriniz azsa hani vergi ödemeyebilirsiniz falan. Böyle savunuyor yani. Vekil mecliste bunu savunuyor. Ha, hesap soracak ne kadar vekil var onu da bilmiyorum. Takdirinize bırakıyorum. Bir açıklamasında da şunu söylüyor bakın. Diyor ki o açıklamasını da aktarmak isterim. Hemen söyleyeyim. Bu kur korumalı mevduatla ilgili konuşmuş. Kur korumalı mevduata verilen para 2 trilyon TL. Emekliye verilen paranın 60 katı. Kur korumalı mevduata para vermeye korkmayan hükümet emekliye 2500 lira zam vermeye korkuyorum diyor. Bu bir siyasi tercih çünkü emekliden korkmuyor diyor. Yani emeklileri çantada keklik görüyor. Bir sıkıntı olmaz, ben bir şekilde yine oylarını alırım diyerek düşünüyor. Ali Tezel de diyor ki hani emeklilerin ne zaman aklı başına gelirse bu değişir diye söylüyor ama hani son burada biraz bence bir tık hak yenilmiş, emeklilerin hakkı yenilmiş. Neden? Son seçimde direkt olarak emeklilerin bir etkisi oldu yani seçim sonuçlarına. Onu da görmek lazım. O yorumu da o şekilde paylaşmak gerekiyor. Peki emeklilerle ilgili hiç çalışma yok mu? Var olmaz mı? SGK 13 bankayla anlaşma yaptı. O bankaların tabii isimlerini paylaşmayayım ama anlaşmanın detayını şöyle söyleyeyim. İşte bilinen kamu bankaları var, büyük özel bankalar var. Yapılan işbirliğiyle bankalar banka kredi kartında uygulanan emeklilere özel indirim, fırsat, promosyon ve kampanya imkanı sağlanacakmış. Değerli izleyenler, bilginiz olsun. Çalışma bu. Yani şu anda Emekliler Yılı kapsamında yapılan çalışma bu. Hani son süreçte Emekliler Yılı'nda neler yapılıyor diye soruyorsunuz ya. Şu anda yapılan çalışmalardan bir tanesi de bu diyor ve yorumlarınıza geçiyorum. Neler konuşuyorsunuz, neler var, neler yok. Şirket mi kursak yazmışsınız. Hemen şöyle diğer meselelere de bakıyorum. Bir parmak bal çalarım diyorlar. Nasıl olsa inanırlar diyor yani yazmışsınız. Peki şu yukarıdaki konulara da bir bakmak istiyorum. KKM avcılarına para var, emekli yok. Yani 2 trilyon TL bu en son 33 milyar TL'nin 60 katıymış. Varın hesabı siz yapınız. Gideri çok şirketi kapatamıyor öyle mi? Biz de inandık. Yani şimdi mantık olarak size hepimize saçma geliyor. Yani devlet bunu sormuyor mu? Ya senin giderin bu kadar fazla, gelirin az, sen nasıl ayakta duruyorsun falan diye. İşte orada da Türkiye'de birçok teşvik verilen şirket var. Hani devlet o şirketlere teşvik veriyor. Dün SGK'nın Aziz Çelik'in açıklamasına göre verdiği, Aziz Çelik mesela açıklamıştı onu. SGK'nın verdiği teşvik oranını söyleyeyim. 1,3 trilyon TL. Yani SGK son 4 yılda 1,3 trilyon TL şirketlere teşvik vermiş. Yani bu parayı al kardeşim, ben sana teşvik olarak veriyorum demiş.
O yüzden de hani bu şirketlerin batmama ya da ayakta durma kılıfını da bu şekilde uyduruyorlar, anlatıyorlar. Valla bakın bir de bu Instagram'ı falan konuşurken doğalgaz meselesi de araya kaynadı. İnandık mı demişsiniz? Tabii ki hayır yazmışsınız. Biraz toplumun maalesef hani burada sonradan YouTube'u izlemeye başlayan izleyiciler bilmiyorum. Ne kadar izleyici YouTube'u izlemeye başladı ya da sosyal medya kullanmaya başladı aramızda son yıllarda ya da kaç yıldır kullanıyorsunuz bilmiyorum. Ama toplumumuzun genel problemi bir politik bilincinin de olmamasından kaynaklı. Yani insanların gördüklerini evet bu kesin doğrudur diyerek kabul etmesi. Bunda televizyon faktörü çok kritik. Yani televizyonda görüyor vatandaş, diyor ki ha tamam böyle bu iş böyleymiş diyor. Kapatıyor meseleyi, kafasında bitirmiş oluyor. Doğalgaz faturası el yakacak vallahi yazmışsınız. Valla doğalgaz faturası şimdi tabii tam yazın ortasında yapılıyor ki hissedilmesin. Doğalgaz zamanı gelince, kış ayı başlayınca insanlar onu hissedecek. O zaman isyan edilecek ama zam yapılmış olacak yani. Çoktan o zam süreci de geçmiş olacak. Şimdi peki şuradan doğalgazın iktidara getirdiği rakamla ilgili bazı veriler vardı. Onu akşamki yayında bulabilirsem paylaşayım. Yine bu meseleleri gündemde tutmaya çalışacağız, konuşacağız. Değerli izleyenler, yine hatırlatayım. Maalesef bir bildirim problemimiz var. Bu noktada bir erişim problemimiz var. Yayını çıkmadan beğenmeyi unutmayınız diyorum. Ve şu anketin sonuçlarına da bir bakalım. Ne çıkmış? En çok bizim izleyicimiz en azından en çok hangi platform izliyor diye akşamki yayında da hatırlatırsanız televizyon izliyor musunuz diye sorayım. Ne kadar izliyorsunuz vesaire gibi bir anket açalım. 534 kişi oy kullanmış. En çok hangi platformu kullanıyorsunuz diye sorduğumda %56'sı izleyenlerimizin tabii YouTube'da olduğunuz için YouTube diye yazmış. %21'i ikinci sırada bugün Instagram olarak söylemiş. %11'i Twitter, %10'u Facebook diye cevaplandırmış. Bu arada Instagram'da kullanan çok fazla. Şu an tabii erişime kapalı ama bizim de Instagram hesabımız var. Umarım takip ediyorsunuzdur. Orada da haberler paylaşıyoruz. Onu da söylemiş olayım. Ve akşam saat 8.30'a kadar aranızdan ayrılayım. Bugünkü gelişmeleri, şu ana kadarki gelişmeleri anlattım. Saat 8.30'da yeniden karşınızda olacağım. Kimseye söz vermeyiniz diyorum. Haberim var mı da görüşmek üzere. Hoşça kalın.